Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kardeşlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, Hucurat Suresi ile karşınızdayım. on beşinci ayet-i kerimede kaldıydık. Devam edelim inşallah. Ayet-i kerimemiz İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlüh. Müminler o kimselerdir ki, Allah'a iman eden kimseler o kimselerdir ki. Bir önceki ayet-i kerimede e, Bedevilerden bir grup geldi. Biz iman ettik dediler. Mevla Teala da iman ettik demeyin, teslim olduk deyin. Çünkü iman ettik dedikten sonra bu ayet-i kerimede bunu bizlere anlatıyor. Devam edelim ayet-i kerimeden. İnnemel mu'minûnellezîne. Müminler ancak o kimselerdir ki Allah'a iman ettik diyenler, iman ettikten sonra arkadaşlar artık o Allah'a iman etmemiz gerekiyor. Boyun eğmemiz gerekiyor. İtaat etmemiz gerekiyor. Teslim olmamız gerekiyor. İman ettikten sonra nasıl bir iş yerine başladıktan sonra akşam sabah çalışıyorsak, okula kayıt olduktan sonra her gün sabah yedi, akşam üçe kadar, sekiz, akşam üçe kadar okula gidip geliyorsak, ders işliyorsak, evlilik müessesesi kuruyoruz. Evlendikten sonra nasıl bir hayat başlıyorsa, iman ettikten sonra da arkadaşlar Allah'a teslim olunarak bir hayat başlanır. Allah'ın emirleri doğrultusunda bir hayat yaşanır. Allah'ı Rab olarak kabul edilir. Yani Allah'ın getirmiş olduğu şeriata teslim olunmuş olarak bir hayat yaşanır. Öyle iman ettik deyip de e, işte Allah'a itaat etmeyerek, kulluk etmeyerek iman ettik demek yeterli değil. Peki iman etmek ne demek? Mümin kime denir? İşte bu ayet-i kerimede Mevla Teala tanıtıyor bizlere mümini. Mümin o kimsedir ki diyor, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا billah. Allah'a iman edenler, Allah'ı tevhidleyenler, Allah'ı bir kabul edenler, Allah'a boyun eğenler, daha ve Resulihi, Resulüne iman edenler. Arkadaşlar, Resul'e iman etmek demek, birincisi Resul bizlere tebliğ ettiklerini kabul etmek. İkincisi emirleri doğrultusunda bir emrettiklerini yapmak. Üçüncüsü nehyettiklerinden uzak durmak. Dördüncüsü peygamberin örnekliğinde bir hayat yaşamak. Örnek olarak peygamberimizi almak. Hani bir gerçek para var, bir sahte para var. Bazen biz dahi ayırt, ayırt edemiyoruz. İslam'ı da peygamberimizin gösterdiği bir şekilde yaşıyorsak müminiz. Peygamberin gösterdiği bir şekilde değil de ben bildiğin gibi yaşarım. Bugünkü bir sürü Allah muhafaza çok değerli insanlar da var, hocalarım var. Ama bir sürü prof çıkmış, ne çıkmış, peygamberi bir kenara bırakmışlar. Kendilerince açıklıyorlar, beyan ediyorlar, kitaplar yazıyorlar.
Sen kimsin kardeşim? Sen kimsin? Sen kaç kuruşluk adamsın? Peygamber olmadan sen kimsin de konuşuyorsun? Ben onlara bir şey demiyorum. Onları Allahu Teala ıslah eylesin. Onların peşinden giden kardeşlerim, sakın, sakın aman kardeşlerim. Yok şefaat yok, yok kabir azabı yok. Kendilerince, mantıklarınca açıklamalar yapıyorlar. Mantıklarınız, açıklamalarınız size kalsın. Biz Resulullah'a iman ettik. Peygamberimiz Allahu Teala'nın bize göndermiş olduğu İslam'ı Peygamberimizin örnekliğinde yaşadığı gibi biz yaşamaya çalışırız. Örnek olarak bizim peygamberimizdir. Model olarak biz peygamberimizi model olarak alırız. Tümme lem yertabu, sonra da asla şüpheye düşmeyenler. Allah'ı tevhid, tevhidledikten sonra, Allah'ı bir kabul ettikten sonra acaba Allah var mı? Acaba bu peygamberin getirdikleri doğru mu? Veyahut öldükten sonra kabir hayatı var. Ondan sonra mahşer hayatı var, sırat hayatı var, cennet cehennem hayatı var. Acaba acaba öldükten sonra dirilme var mı? Asla. Tümme lem yertabu. Asla şüphe duymazlar. Ve Allahu Teala bunları bildirdiyse, Peygamberimiz bunları haber verdiyse, şek ve şüphe duymadan bu Allah'ın peygamberidir. Bize ne, ne bildirdiyse haktır. Asla şüphe yok. Bazen sıkıntılar, sıkıntı hallerde kalıyoruz. Zor durumlarda kalıyoruz. E, o durumda da Allah Allah, Allah'ın yardımı nerede? Hasta, hastalıklar içinde kalıyoruz. Acaba şifa gecikti. Acaba Allah'ın varlığında, Allah'ın tek olduğunda, şifa verişinde asla şüphe duymayız arkadaşlar. Tümmele mertabu. İman ettikten sonra asla şüphe duymazlar. Daha vecahedu. O iman, Allah'a ve Resulüne iman ettikten sonra ne başlıyor? Vecahedu, cihad ederler. Bi envalihim, mallarıyla. Mallarım Allahu Teala bizlere vermiş. Onlarla Allah yolunda biz cihad ederiz. Ve enfusihim, nefisleriyle, kendileriyle yine Allah yolunda cihad ederler. Fi sebilillah. Demek iman ettik dedikten sonra ne başlıyor arkadaşlar? Hem malımızla hem canımızla cihad ediyorsak o zaman biz iman ettiğimizi e, fiilimizle, bedenimizle, davranışlarımızla, hal ve hareketlerimizle ispat etmiş oluyoruz. Ulaike humus sadıkun. İşte sadık olanlar, sözlerinde doğru olanlar bunlardır. İman ettik diyorsun. E, namaz, oruç, zekat, benim kalbim temiz, oram temiz demezler. Öyle demiş Bedeviler. Biz iman ettik dediler. İman ettiyseniz bundan sonra itaat etmeniz gerekir. Kulluk etmeniz gerekir. Yok, biz savaşmadan bak geldik, it, it, iman ettik. E, bizleri işte İslam'ın şu güzelliklerinden, maldan, mülkten, zekattan, sadakadan bizlere veriver. Bizi savaştan muaf tut. Biz onları yapamayız. Hayır, hayır, hayır. İman ettik dedikten sonra ne başlıyor arkadaşlar?
E, asla şüphe duymuyoruz. O iman ettiğimiz Allah'tan, onun emirlerinden, nehirlerinden, kabir azabından, cehennem ateşinden, kabir hayatından, ahiretten, cennet cehennemden hiçbir şüphe duymadan Peygamberimizin örnekliğini kabul ederek ulaikumus sadıkun, işte iman ettik diyen gerçek kimseler bunlardır. Sıddıklar bunlardır. Hazreti Ebubekir Sıddık dedik değil mi? Niye? Hayatıyla tasdik ettiği için, yaşadığı için. Peygamberlerin sıfatlarından biri sıdk, emanet, fetanet, sıdk, doğruluk demek. Biz ulaikumus sadıkun, işte mallarıyla, canlarıyla, bedenleriyle, kalemleriyle. Cihat dediğimiz zaman sadece arkadaşlar kılıç kullanmak değil. Gerekirse gerektiği yerde emri bil maruf, nehyanil münker yaparak, evlatlarımıza, komşularımıza, arkadaşlarımıza, müminlere anlatarak, dilimizle anlatarak, kalemimizle anlatarak, İslam'ı savunarak cihad edilir. Ulaikumus sadıkun, işte doğru sıddıklık, doğru sıddıklık sözün eri bunlardır diyor Allahu Teala. Mevla Teala istifade edenlerden eylesin. Hakkınızı helal ediniz. Günümüz hayırlı olsun.